Dışarı çıkacağım, dışarı çıkacağım. Dediğim türkülerle akma içime akma, akma içime akma, akma içime akma. Biter de bastı beni sobayı, dağa yakma sobayı, dağa yakma sobayı, dağa yakma. Bu benim türkülerim yüreğime kanay, yüreğime kanay, yüreğime kanay. Bu karamış odunu ne yanay, yanay, ne yanay, yanay, bu yanay, yanay. Fatih türkülerini yüreği ne çelecek, yüreği ne çelecek, yüreği ne çelecek. Karamış komada bak sobayı delecek, bak sobayı delecek, bak sobayı delecek.
İsmail'i ne yapacaksın?
Nereden aldın sobayı dede?
İsmail'i ne yapacaksın İsmail'i? Kabağı yedi.
Kapalı onu alalım şey.
Yaylanın çimeninden enici derim eni, enici.